Bunlar.
Adım adım da olsa ileriye doğru gidiyor.
Limon, nane
İstanbul'da bir aydır tedavi gören Dilara Şahin'den de iyi bir haber geldi.
ve bal
Dilara Şahin yoğun bakımdan çıkartıldı ve odaya alındı.
ve su.
Bu kuru fidanın can suyu da Reis Yıldırım Recep Erdoğan.
Önce limonu sıkıyoruz.
Zaman ve dua lazım bize şu an. Sağlık Bakanımız yakından takip ediyor.
İyice sıkıyoruz.
Ben ilk röportaj yaptığımda size kızınızı sarılmayı çok özlediniz mi diye bir soru sormuştum.
Suyu olan yerleri ki su dolsun.
O özlem giderildi mi?
O özlemin yarısı giderildi. Henüz e, sarılamadık. Ama büyük ölçüde hasretimizi giderdik çok şükür.
Şimdi
Zeki Keser yirmi yedi yıllık yol arkadaşını aracını çaldırmasını çaldırmıştı.
bakacağım. Ama daha dolmamış.
Gözyaşlarıyla yaşadığı üzüntüyü de A T V Haber'e anlatmıştı arkadaşlarımıza. Dün haberlerde otofarelerine yönelik operasyonda kendi aracını gördüğünü sandı.
Böyle ama bundan sonra ellerinizi yıkamanız gerekecek.
Düştü, kilometrelerce gitti ama maalesef yine gözyaşlarıyla döndü. Ve yine üzüntüsünü A T V Haber'de paylaştı.
Çünkü eliniz limonlu olacak.
Özlem Aktay ve Gökhan.
Peki benim arabam uçtu mu bu araba? Nereye gitti? Ben gittim, İzmit'e gitti. Yemin ediyorum o benim canımdı, ciğerimdi. Yani Allah rızası için bana bir yardım etsinler yani.
Küçük bardaktan yapıyorsanız az doldurun ama büyük bardaktan yapıyorsanız biraz çok doldurabilirsiniz.
Benim o araba her şeyimdi yani. Hayatımdı, evimdi. Bulamadım arabamı. Allah rızası için bana yardım etsinler.
O yüzden benden söylemesi.
On aydır gözü
Anne bana da çek.
Hukuka aykırı yapılması acil bir durum mu var? Yok.
Bana da çek anne.
Kanal İstanbul.
Bakıyorum. Küçük küçük size gösteriyorum. Şu kadar doldurabilirsiniz. Ya da bundan daha fazla. Küçükse üç tane nane koyuyorsunuz.
Baba limonatan geliyor.
İşte nanelerimiz burada. Ama dört tane oldu. O yüzden söyleyeyim.
Baba limonatan arıyor.
Şimdi şöyle bal, bal kaşığı.
Hayır bak.
Önce çay kaşığı alıyoruz.
Ben şöyle yapıyorum.
Baba sesini basma.
Şöyle
Bana da göster baba. Baba bana da göster.
evet,
Bana da göster baba. Baba bana da göster.
balımızı şu kadar sıkıyoruz.
Baba bana da göster. Baba bana da göstersin.
Sonra koyuyoruz önce. Çok sıkmamışım.
Önce şöyle yapıyoruz.
Olmadı, olmadı.
Şöyle.
Bir daha limon almak zorunda kalıyorum şimdi. Limonum bitti.
Baba.
Ya.
Baba. Sesini basma. Sesini basma.
Evet, limonumu aldım.
Kumanda nerede? Hani kumanda bak. Kumanda var.
Çekirdek.
Ben kumanda var senin.
Belimden fırlıyor limon. Ama komik.
Seni de çekeceğim tamam.
Biraz.
Önce şöyle yapacağım.
Görüyorum. Şöyle çekirdeğini alıp ekebilirsiniz. Hatta ben şimdi ekeceğim.
Bak limonata
Tamam, geliyorum. Görebiliyorsunuz. Şu kadar da koyabilirsiniz. Benim limonum küçük olacak. Ama siz isterseniz büyük yapabilirsiniz.
Baba. Baba. Balı alayım.
Şöyle görüyorsunuz.
Sen balı alayım.
Şimdi su dolduracağım.
Balı, babalı arabı, balı arab, alabilir miyim?
Görüyorsunuz. Şimdi
Baba dur.
kalan balları şöyle karıştırıyoruz.
Aman yeter, çok sıktın.
Karıştırıyoruz.
Çok
Evet.
Baba, limonata.
Göstereyim rengini de. Böyle sapsarı olana kadar yapıyorsunuz ve videomuz burada bitiyor.
Baba, baba. Limonata almaya önce istemem.
Abone, abone olmayı unutmayın. Sakın.